Ne oldu ayaklarına? Ayakkabı mı vurdu? Çok kötü kan oturmuş. Nasıl kıyıp da vurmuşlar kuzuma. Dur. Dur. Sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Dolapta bir şey kalmamış.
Ulan 5 kuruş para da yok be.
Yok. Sara nöbeti tuttu.
Birkaç güne kadar yaptırırız iğneni.
Polisler yaptırdı.
Bütün gün aradım pezevenge, bulamadım ki ibneyi.
Adam tüymüş işte. Kazandığın parayı herifin eline verirsen olacağı budur. Senin yüzünden yıllarca kafam önümde dolaştım. Arkadaşlar hadi kerhaneye gidelim deyince yüzüm kıpkırmızı olurdu. Neticeye bak. Yiyecek bir lokmamız bile yok. Sürünüyoruz.
Kapa şu çeneni!
Hayır, kapatmayacağım. Kapatmayacağım. Yıllarca kaptanım kaptanım dediğin durdun. Herif bir gece sarhoşken bana tecavüze kalkıştı. Sana söylemek istediğimde bana değil ona inandın. Bir sen dövdün, bir o dövdü. Şimdi her gücü yeten dövüyor.